Merhaba, Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Elektronik dünyası bugün hiç olmadığı kadar hızlı değişiyor. Artık güç elektroniğinde verimlilik, küçük boyut ve yüksek performans bir lüks değil, bir zorunluluk. Bu noktada klasik silikon tabanlı transistörlerin sınırları iyice görünür hale geldi. Ve sahneye yeni nesil yarı iletkenler çıktı. GaN, yani galyum nitrür ve SiC, yani silisyum karbür. Bu iki malzeme, geniş bant aralıklı yarı iletkenler olarak adlandırılıyor. Bu sayede çok daha yüksek voltajlara dayanabiliyor, daha hızlı anahtarlama yapabiliyor ve daha az enerji kaybıyla çalışabiliyorlar. GaN, özellikle yüksek frekanslı ve kompakt sistemlerde hız ve verimlilik sağlarken, SiC, yüksek güç ve zorlu çalışma koşullarında dayanıklılık sunuyor. Önümüzdeki dakikalarda bu teknolojilerin nasıl çalıştığını, hangi alanlarda fark yarattığını ve projelerinizde neden kritik olduğunu adım adım göreceğiz. İster hızlı şarj adaptörü tasarlayın, ister megawatt seviyesinde inverter geliştirin. Doğru teknolojiyi seçmek, performans ve maliyet arasındaki farkı belirleyecek. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hazırsanız, gelin bu iki güçlü rakibi yakından tanıyalım. GaN, yani galyum nitrür, güç elektroniğinde devrim yaratan bir yarı iletken malzemedir. En büyük farkı, geniş bant aralığına sahip olmasıdır. Bu özellik, ona çok daha yüksek kırılma voltajına dayanma ve çok daha düşük iletişim direncine sahip olma imkanı verir. GaN transistörler, silikon tabanlı MOSFET'lere göre aynı boyutta daha yüksek güç yoğunluğu sağlar. Bu sayede daha küçük devreler, daha az ısı ve daha yüksek verimlilik mümkün olur. Ayrıca anahtarlama hızları olağanüstüdür. Bu, yüksek frekanslı DC-DC dönüştürücülerde ve RF uygulamalarında ciddi avantaj sağlar. Düşük gate yükü sayesinde sürücü devreleri daha az enerji harcar. Bu da toplam sistem verimliliğini yükseltir. GaN'ın termal performansı da dikkat çekicidir. Daha az ısı üretir. Bu yüzden daha küçük soğutma sistemleriyle çalışabilir. Tüm bu özellikler, onu hızlı şarj cihazlarından 5G baz istasyonlarına, radar sistemlerinden elektrikli araç güç modüllerine kadar geniş bir alanda vazgeçilmez hale getirir. Kısacası GaN, hız, verimlilik ve kompakt tasarımı aynı potada eriten, geleceğin güç elektroniği çözümüdür.
SiC, yani silisyum karbür, güç elektroniğinin ağır sıklet şampiyonu olarak bilinir. Onu özel kılan en büyük faktör, yüksek voltaj ve yüksek sıcaklık altında dahi güvenle çalışabilmesidir. SiC transistörler, 600 voltun çok üzerinde, hatta 1200 volt ve daha yüksek seviyelerde bile kararlı şekilde çalışabilir. Bunun anlamı, endüstriyel motor sürücülerinden elektrikli araç güç modüllerine, şebeke ölçekli güneş inverterlerinden rüzgar türbinlerine kadar, enerji yoğun her uygulamada güvenilir performans demektir. Ayrıca termal dayanımı olağanüstüdür. Silikon cihazlar yaklaşık 150 derecede limitlerine ulaşırken, SiC cihazlar 200 derece ve üzerine kadar çalışabilir. Bu sayede soğutma sistemleri daha küçük tasarlanabilir. Hatta bazı durumlarda tamamen ortadan kalkabilir. SiC aynı zamanda düşük anahtarlama kayıpları ve yüksek akım kapasitesi sunar. Bu özellikler, enerji verimliliğini artırırken bakım maliyetlerini de düşürür. Zorlu ortam koşulları, yüksek sıcaklık, yüksek gerilim. Bunlar SiC'in oyun alanıdır. Gelecekte elektrikli ulaşım, enerji üretimi ve ağır sanayi sistemlerinde SiC'i çok daha sık göreceğiz. GaN mı? Yoksa SiC mi? Her iki teknoloji de geniş bant aralıklı yarı iletken ailesine ait. Ancak kullanım alanları ve öne çıkan avantajları farklıdır. GaN, yani galyum nitrür, yüksek frekanslı ve nispeten düşük voltajlı uygulamalarda öne çıkar. 48 volt veri merkezi güç kaynakları, kompakt hızlı şarj cihazları ve RF güç amplifikatörleri gibi alanlarda hız ve kompakt tasarım avantajı sağlar. Anahtarlama hızının yüksek olması, daha küçük manyetik bileşenlerle çalışmayı mümkün kılar. SiC, yani silisyum karbür, yüksek voltaj ve yüksek güç gerektiren uygulamalarda rakipsizdir. 1200 volt ve üzerindeki güneş inverterleri, elektrikli araç çekiş sistemleri veya endüstriyel motor sürücülerinde dayanıklılık ve güvenilirlik sunar. Yüksek sıcaklık toleransı sayesinde zorlu ortamlarda bile uzun ömürlüdür. Kısacası, eğer önceliğiniz hız ve küçük boyut ise GaN, önceliğiniz yüksek güç ve dayanıklılık ise SiC tercih edilir. Doğru seçim, sadece malzemeyi değil, sistemin başarısını da belirler. GaN transistörler, güç elektroniğinde yüksek verimlilik ve kompakt tasarım arayan mühendisler için adeta biçilmiş kaftandır. En önemli avantajlarından biri, düşük iletişim direnci yani düşük RDS değeridir. Bu, devre üzerinden geçen akım sırasında daha az enerji kaybı ve daha az ısınma anlamına gelir. Sonuç: daha az soğutma ihtiyacı, daha küçük soğutucular ve daha uzun cihaz ömrü. GaN ayrıca olağanüstü anahtarlama hızına sahiptir. Bu sayede daha yüksek frekansta çalışabilir. Kullanılan endüktör ve kapasitör boyutları küçültülebilir. Bu hem devre kartı alanını azaltır, hem de sistemin toplam maliyetini düşürür. Düşük gate yükü, sürücü devrelerinin daha az enerji harcamasını sağlar.
Ayrıca GaN transistörler, anahtarlama sırasında daha düşük elektromanyetik girişim üretir. Bu da sistemin elektromanyetik uyumluluğunu artırır. Tüm bu özellikler birleştiğinde, GaN transistörler hızlı şarj cihazları, veri merkezi güç modülleri, uydu elektroniği ve 5G baz istasyonları gibi alanlarda vazgeçilmez bir teknoloji haline gelir. Küçük boyut, yüksek hız ve yüksek verimlilik. GaN'ın en güçlü üçlüsüdür. SiC transistörler, yüksek güç, yüksek voltaj ve zorlu çalışma koşulları söz konusu olduğunda rakipsizdir. En büyük avantajlarından biri, yüksek sıcaklıkta çalışabilme yeteneğidir. Silikon cihazlar yaklaşık 150 derecede sınırlarına ulaşırken, SiC cihazlar 200 derecenin üzerinde bile güvenle çalışabilir. Bu, soğutma ihtiyacını ciddi ölçüde azaltır. Hatta bazı sistemlerde ek soğutma ekipmanına gerek bırakmaz. SiC transistörler ayrıca yüksek gerilim kapasitesiyle bilinir. 1200 volt ve üzerindeki sistemlerde sorunsuz çalışabilirler. Bu özellik, onları şebeke ölçekli güneş inverterleri, rüzgar türbinleri, elektrikli araç çekiş sistemleri ve hızlı şarj istasyonları için ideal hale getirir. Düşük anahtarlama kayıpları, enerji verimliliğini artırırken sistemin toplam işletme maliyetini düşürür. Ayrıca yüksek akım taşıma kapasitesi, ağır hizmet tipi motor sürücülerinde güvenilirlik sağlar. Kısacası, yüksek güç gereksinimi, zorlu ortamlar ve uzun ömür hedeflendiğinde SiC transistörler en güvenilir seçenektir. Onlar, enerji altyapısının en kritik noktalarında görev yapan, dayanıklı birer güç oyuncusudur. GaN transistörler, yüksek hız, kompakt tasarım ve yüksek verimlilik gerektiren projelerde adeta yeni standart haline geliyor. En bilinen kullanım alanlarından biri, hızlı şarj adaptörleri. GaN sayesinde adaptörler, geleneksel silikonlu muadillerine kıyasla çok daha küçük boyutlarda üretiliyor ve aynı zamanda daha az ısınıyor. 5G baz istasyonları da GaN'ın parladığı alanlardan biri. Yüksek frekanslı RF güç amplifikatörleri, GaN'ın hızlı anahtarlama ve düşük kayıp özellikleri sayesinde daha verimli çalışıyor. Bu, hem daha az enerji tüketimi hem de daha yüksek sinyal kalitesi anlamına geliyor. GaN teknolojisi ayrıca havacılık ve savunma sanayinde radar sistemleri, uydu elektroniği ve yüksek frekanslı iletişim cihazlarında da tercih ediliyor. Burada kritik olan, hem hafiflik hem de yüksek performans. Veri merkezleri, GaN tabanlı güç dönüştürücülerle enerji verimliliğini artırıyor, soğutma ihtiyacını düşürüyor. Kablosuz enerji aktarım sistemleri de GaN sayesinde daha yüksek verimle çalışabiliyor. Kısacası, GaN, küçük, hızlı ve verimli çözümler gerektiren her yerde geleceğin teknolojisi olarak konumlanıyor.
SiC teknolojisi, yüksek güç ve yüksek voltaj gerektiren endüstriyel ve enerji uygulamalarında kritik bir rol oynuyor. En yaygın kullanım alanlarından biri, şebeke ölçekli güneş enerji santralleri. SiC tabanlı inverterler, yüksek verimlilik ve düşük kayıpları sayesinde enerji üretiminde maksimum performans sağlıyor. Rüzgar türbinleri, değişken yük ve zorlu hava koşullarında çalışırken, SiC'in yüksek sıcaklık ve yüksek voltaj toleransından faydalanıyor. Bu sayede bakım aralıkları uzuyor ve sistem ömrü artıyor. Elektrikli araçlar, hem çekiş sistemlerinde hem de hızlı şarj istasyonlarında SiC MOSFET'leri tercih ediyor. Bu teknoloji, daha hızlı şarj süreleri ve daha yüksek menzil imkanı sağlıyor. Endüstriyel motor sürücüleri, yüksek akım kapasitesi ve düşük kayıplar sayesinde daha verimli ve güvenilir çalışıyor. Ayrıca demiryolu taşımacılığı gibi ağır hizmet uygulamalarında da SiC, uzun ömür ve güvenilirlik açısından rakipsiz. Enerji depolama sistemlerinde düşük kayıplarla batarya ömrünü uzatırken, enerji altyapısının en kritik noktalarında güvenli çalışmaya devam ediyor. Kısacası, SiC, büyük ölçekli, yüksek güçlü ve zorlu koşullardaki tüm sistemlerin omurgasını oluşturuyor. GaN ve SiC transistörlerle tasarım yaparken, performansı maksimuma çıkarmak için bazı kritik noktalara dikkat etmek gerekir. GaN transistörler son derece hızlı anahtarlama yaptıkları için, devrede oluşabilecek parazitik endüktans değerleri ciddi sorun çıkarabilir. Bu yüzden PCB tasarımında izlerin kısa, geniş ve mümkün olduğunca düşük endüktanslı olması gerekir. Ayrıca uygun gate driver seçimi, yüksek frekansta kararlı çalışmayı sağlar. SiC transistörlerde ise öncelik yüksek voltaj izolasyonu ve termal yönetim olmalıdır. Bu cihazlar yüksek sıcaklıklarda çalışabildiğinden, soğutma sistemleri doğru boyutlandırılmalı ve ısı dağılımı eşit şekilde sağlanmalıdır. Her iki teknoloji de geleneksel silikon cihazlara göre farklı sürücü gereksinimlerine sahiptir. Yanlış sürücü seçimi verimliliği düşürür ve cihaz ömrünü kısaltır. Ayrıca yüksek frekans ve yüksek voltaj kombinasyonu emi sorunlarını artırabilir. Bu nedenle doğru filtreleme teknikleri kullanılmalı, topraklama ve ekranlama kuralları titizlikle uygulanmalıdır. Unutmayın, doğru tasarım sadece cihazın performansını değil, tüm sistemin güvenilirliğini belirler. GaN ve SiC teknolojileri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla bana destek olarak bu teknolojileri daha fazla insana ulaştırmamıza yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.